Değerli arkadaşlarım, bugün sizlerle böyle çok güzel bir bebek, uyuyan bir bebek ördük. Üzerine ayrı renkte yine pijamalarını ördük. Şimdi bunları giydirip deneyeceğiz. Üzerlerine patikleri var. Ve bir de bez bağlamak isteyen çocuklar için şu şekilde bir de altını bağlamak için bez yaptık. Şimdi bu kıyafetlerini çıkartıp yeni ördüklerimizi giydirelim ve deneyelim. Evet, bebeğimize kıyafetlerini giydirdik. Bu kıyafetleri de çok yakıştı. Diğeri maviydi, bu birazcık su yeşili. Çok şirin bir bebek oldu. Bol bol örmenizi diliyorum. Çok da sevimli bir bebek. Çocuklarınıza sevdiklerinizi hediye edebilirsiniz. Şimdiden örmek isteyenlere kolay gelsin diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.